Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta okuldan kaçacağız. Gerçek hayatta yapmamamız gereken bir şey ama oyunda olduğumuz için olabilir. Öncesinde bana şans dilemek isterseniz videoya like atıp kanala abone olman yeterli. Ayrıca bildirimleri açmayı unutma öğretmenim. Öğretmenim ne yapıyorsunuz öğretmenim? Beni yakalıyor musunuz böyle? Ha yok. Hocam ben kaçtım o zaman. Öğretmenim ben kaçtım. Yok ne? Aha. Oh yes. Buralara ne olmuş hocam? Benim burada durmam zaten hata ya. Şuna bak hocam. Hocam şuna bak ya. Bu nasıl bir okul öğretmenim? Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Hadi bakayım. Neredeyim? Oha. Hocam. Hocam öğrenciler kaçmasın diye neler yaptırmışsınız hocam? <laughs> Dünyanın en zor okuldan kaçışı ya. Hadi bakayım. Nereye geldim? Başka bir sınıfta mıyım? Ha buraya mı dönüyorum? Oh yes. Kağıtların üstünden bebeğim. Ha, obilerin kralıyım ya. Gerçekten parkur kralıyım ben ya. Benden daha iyi parkurcu yoktur abi net. <laughs> Evet. Bari cümlem bitseydi ya. <laughs> Bari cümlemi bitirseydim. Çok mu şey istedim? 2 dakika böyle bir havalı olayım istedim ya. Çok mu şey istedim? Neyse. Gidiyoruz bu kalemlerden. Evet, hangisi acaba boş diyecektim. Boşu tutturduk. Yok kral sağ ol. Hah, doluyu tutturduk. Sol. Bu da sağdır ya. Ha değilmiş. Abi benim aslında hislerim iyidir ama niyeyse tutmadı. Hah tamam, sol ve orta okey. Şuradan havalandırmaya girdim öğretmenim. Hocam beni salsaydınız ben çoktan gitmiştim yani. Böyle ölüm tehlikeleri de atlatmamış olacaktım öğretmenim. Öğretmenim neredeyiz? Nereye gidiyoruz öğretmenim? Ha buraya mı? Buraya gidiyoruz öğretmenim. Hadi bakayım. Bu boşluk var mı? Yok. Okey. Okey. Abi shop'a falan tıklamamı neden istiyorsunuz ya? İstemeyin böyle şeyler. Bak zehirli sular var şurada. Toksik sular var. Okey geldim buraya. Buradan buraya. Niye tutturamadım? Ha, çok basitti. Çok ezvindi. Niye tutturamadım ben? Nasıl tutturamam ben onu? Oh yes bebeğim. Huhu, huhu. Hadi bakayım. Hadi bakayım buradan da geçti. Abi niye ben böyle bir şey oldum ya? <laughs> Noob oldum resmen ya. Hah, tamam. Nereye? Ha buraya. Okey. Havalandırmadan sağ mı sol mu? Sol. Hadi sol olsun. Sol da sağa mı çıkıyordu? Sağ sola mı çıkıyordu? Öyle bir şey mi var? Yol nereye? Yol galiba şurada bir yerde. Şöyle olabilir mi acaba? Öğretmenim. Aha öğretmenim. Öğretmenim Aykut uçuyor. <laughs> Öğretmenim Aykut uçuyor ya. Aha öldüm ya. Abi tahtalarda da bu boşluk var ya. Fake tahta mı var kral? Neymiş bu? Okey nereye gidiyorum, yolculuk ha? Yolculuk şöyle. Okey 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 okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben bu okuldan kaçacağım bugün. Ben bugün kaçıp internet kafeye gitmem lazım. Ama dediğim gibi gerçek hayatta yapılmayacak bir hareket. Okula da gidin. Sonra da zaten gezersiniz okuldan çıkınca. Kaçmaya ne gerek var? Evet bak öldük işte. Gördüğünüz gibi öldük. <laughs> Tamam sakin. Kamu spotu bölümümüz bitmiştir. Oyuna odaklanabiliriz şu an. Okey tamam. Oh yes bebeğim, neredeyim? Hocam okulda neymiş? Aha spor salonu, spor salonu en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim sütlaçlı. En sevdiğim sütlaç. Geldi baba, geldi baba tek atar.
Aa, bir şey diyeceğim. Şuradan şuraya atlayamaz mıyım ya? He, adamlar onu düşünmüş. <laughs> Adamlar onu düşünmüş, engellemiş orayı. Kral şu ekranıma çıkıp durmasın bak. Hayır. Tamam. Şöyle geldim. Şöyle şöyle. Benim hiç öyle yalandan hareketlere ihtiyacım yok. Öyle kısa yollara falan ihtiyacım yok. Ben zaten geçebilirim. Aa, bir şey diyeceğim. Yandan geçebilir miyim acaba? Ha, yanı da kapatmışlar. Onu düşünmüş adamlar ya. <laughs> Zaten en zeki de ben değilmişim demek ki. Benden daha zekisi var ki bak düşünmüş bunu. Abi bir dur ya, ekranıma çıkma ya. Bak yine fake yollar var ya. Sol. Sağ mıdır? Sağdır. Tekrar sol mudur? Ya sol sağ sağymış ya. Tamam. Sol. Bu arada Roblox'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Zıplarsanız daha hızlı gidiyormuşsunuz. Bu kanıtlanmış. Bir tane video izledim. Bayağı kanıtlanmış yani. Zıplarsanız daha hızlı gidiyor. Oh yes. Okay bebeğim. Neredeyim ben? Oo. Öğretmenim. Öğretmenim. Öğretmenim Aykut uçuyor. Tamam, buraya da geçtik. Hadi bakayım. O zaman herkes şimdi yorumlara girsin. Okulda yaşadığınız en komik anıyı yorumlara yazın ki bir gülelim, değil mi? Bana böyle kahkaha attırana sürprizim var. <laughs> Kahkaha atarsam sürpriz var. Hadi bakayım, çık çık çık. Okulda neymiş hocam, bitmedi okul. 100.000 metrekare araziye mi yaptınız? Mal sahibi misiniz? Kiracı mı bu okul? Ne, ben anlamadım. Nasıl açtınız bu kadar büyük okulu ya? Şuna bak ya. Ayrıca hocam bu okulda durulmaz yani. Toksik maddeler var şurada, zehirli sular var. Aa, sınıf arkadaşlarım. Julka. Miç Hoci. Miç Miç Ho. Nereye gidiyorsun Julka, dur. Kanka dur, sakin ol Julka. Dur dur, öğretmen seni çağırıyor. Öğretmenim Julka uçuyor. Tamam. Geçtik. Oh yes, ben şimdi onunla kendimi bir competition ruhuna soktum. Şu an onunla kapışıyorum. Hadi bakayım. Oo kanka ne yapıyorsun ya, geçemedin mi? Sen daha demin orada değil miydin ya? Sen ne ara geldin ya oraya? <laughs> Oha. Ne ara geldi ya o? Tamam öğretmenim. Okulu lav basmış. Böyle okul mu olur hocam? Gerçekten lav basmış. O zaman herkes sevdiği derste yazsın. Hadi bakayım, benim en sevdiğim ders de beden eğitimi. <laughs> Kimin en sevdiği ders beden eğitimi değildir ki yani? Beden eğitimi, resim dersi, müzik. Bunlar benim en sevdiğim sütlaçlardır. Aha, nereye geldim? Find the button mı? Aa, bu olabilir mi button? Yo. He, button. Şu olabilir mi? Yok, elmaymış. Button? Aa, button. Buldum buldum, tuşu buldum. Aç kapıyı. Tamam, safe zone mu? Ana, makasın içine atladık ya. Abi bir çekil çekil ekrandan, şunu bir çek. Ha yes bebeğim, ha yes, ha yes. Baba geçer, baba hepsinden geçer işte, ölmez. Bu nedir? Ha, bunlara mı değmeyecektik? Oha, öyle bir şey mi var ya? Yuh. Bu eşyalara değmeyeceğiz. Tamam. Değmeyiz kral, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun, beni kayıp ediyorsun yani. Hadi bakayım buraya, buraya. Geldi buraya, buradan da buraya. Okey. %72'sini tamamlamışız. Kaç kaç bitmedi okul ya. <laughs> Kaç kaç bitmedi hocam.
Vaz mı geçsek kaçmaktan acaba? Şuna bak, bıçaklı sistem koymuş öğretmen kimse kaçmasın diye. Yuh. Hocam salsaydınız ya. Ya kaçacaksın ya öleceksin diyor yani. <laughs> Böyle bir şey olamaz hocam. Tamam. Okey. Dur nereden? Hocam sebillerden su basmış ya. Öldüm hocam ama. Sudan da ölmezsin yani. Bu neyin suyuysa geç. Tamam şöyle gidelim. Okey, hiç öyle dolanmaya gerek yok yani. Beyin bedava. Beyin bedava abi. Şöyle geçtim. Okulun yemekhanesindeydik. Şimdi neredeyiz? Koridor. Birazdan öğretmen boss çıkacak karşımıza. Teacher nerede teacher? Aha hey! Teacher! Leave them kids alone. Dun dun. Dun dun dun. Öğretmenim sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Niye sağı gösteriyor bu solu gösteriyor? Sola gittik. Hadi bakalım niye gittik sola? Al işte F2 yedik. Neyse ki öğretmenim yavaşsınız. Beden eğitimi öğretmeni değilsiniz demek ki. <laughs> Bebeğim. Hadi bakayım. Gel şöyle. Ben niye sola gittim ya? Abi o kadar da ez bir fake yedim yani, anlamadım. Tamam çıktık öğretmenim. Nereye ışınlandım? Aha. Yuh. Hocam. Okul mu çok büyük? Ben mi çok küçüğüm? Anlamadım ki ya. Okey bebeğim. Geldi buraya baba. Aha %84 mü? 83.6. Oh yes. Ortamı kest. Ortamı kest. Orada bir tane öğrenci gördüm sanki. Aha öldük. Onu atlamayacaktık ya. Abi. Fake attı oyun. Ben ne bileyim ya. Tamam şöyle gel. Become a teacher varmış bu arada. O öğretmen olabiliyormuşuz ama galiba başkalarını kovalayamıyoruz ya. Keşke öyle de bir şey olsa. Mesela şöyle bir şey olsa, insanlar parkur yapmaya çalışsa biz de parkurlarını bozan o NPC'lerden olsak. Mesela öğretmen olsak adamı yakalarsak işte geri göndersek falan. Böyle bir oyun fikri iyi olabilir. Oyun yapımcıları size sesleniyorum. Fikrinizi yaparsanız yani bu fikri alırsanız oyunun adını da Mert koyarsınız herhalde ya. <laughs> Bence çok da güzel bir oyun ismi olur yani. Oo, nereye geldik? Aha. Az daha yetişemeyecektim ha. Okey öğretmenim. Okul bir bitmedi artık, şu teacher boss karşıma çıksın. Geliyor galiba. Geldi mi? Oha. Bu muydu hocam, okul bu muydu yani? İşte bu değildi okul. Dışarıdan küçüldü, içeriden çok büyük ama. Tamam böyle geldik. Böyle geldim. %96.7. Oo, oh yes, zorladı dur. Ay yamuk yumuk. Ya değmemişti, ayağım değmemişti ya. Yalancılık var ya, yalancı oyun. Dur. Oh yes. Sakin. Baba sakin. Okey. Ya en sevmediğim. Bunu anlamanın bir yolu var mı ya? Oha kırmızı. Kesin şöyledir. Ya abi hiç de öyle olmadı ya. Hep öyle olur ama. Önce en sağdaki, sonra en soldaki, sonra ortadaki. Bak şimdi. Şimdi herhalde mavi mi? Yine mi değil ya mavi? Hayda, mavi haksızlık var ama. Çek şunu ekrandan.
Şimdi sarı mı kırmızı mı? Sarı diyenler 1, kırmızı diyenler 2 yazsın. Seçiyorum. Bence 2 yazanlar çoğunlukta 2. Oho bebeğim. <laughs> Kırmızıyı seçenler kazandı. Biz de kazandık. Oh be. Sonunda okuldan kaçtık. Ne kadar tehlikeliydi.